Siz özel şirket temsilcileriyle niye iş yapıyorsunuz? Siz özel şirketlerin Nereye geliyorsun abi? Konuş. Burada. Konuş.
Biz gelmedi, milletvekili çağırdı.
Müdürüm. Ben tanımıyorum. Kimsin siz? Eyvallah. Dur şimdi. Bize yardımcı olacaksan sen şirket, dur hocam, dur. Şirket, bak şirket temsilcisine zabıta gömleği giydirip getiriyorlar buraya. Sen şirketlerin polisi misin, halkın polisi misin?
Evet, doğru söylüyorsun.
Değil, değil kardeşim, özel şirket elemanı onlar. Özel şirket.
Gelmedin, vekili geliyorsun.
İzini var mı? Bunların yıkım ruhsatı var mı? Var mı yıkım?
Yok vekilim, yok.
Getirsinler, çekilelim. Aa ben buradayım. Ruhsatını getirsin.
Sabahtan beri soruyoruz vekilim.
Ben şimdi gelsem buradan bir ağaç kessem bana kestirir misin?
Hayır yok, bir tane belge yok. Yalan söylüyorlar. Arkadaşlar şu anda yapılan iş tamamen tecavüz. Şu anda kaçak bir inşaatı koruyorsunuz. Siz burada yaptığınız şey bir
Evet, usulsüz emretsiz de sorumluluk altına giriyorsunuz.
kanunsuzluk koruyorsunuz siz şu anda.
Girmeyin. Getirsinler size belgeyi, hep birlikte bak.
Bakın burada Mimarlar Odası'nın yöneticileri var. Şehir Plancı Odası'nın yöneticileri var. Yapılan iş kanunsuz, usulsüz.
Gerçekten belgeyi getirsinler. Biz bu biraz böyle açılın arkadaşlar. Geriye doğru.
Vekilim, gitmeyin buradan.
Hayır hayır, buradayız ya, buradayız. Nereye gidiyoruz? Kestirtmiyoruz.
Şimdi bugün koruma kurulunda bir takım dilekçeler verdik.
Sayın Vekili bırak. Dur kesemem.
Müsaade et. Sayın Vekilim.
İn aşağı. Hayır. Belge getirin. Yıkım belgesi getirin. Yok böyle bir şey. Duracak bu kepçe. Bu kepçe duracak. Kimseye de müdahale etmeyin, vebali var. Bu iş sağ sol işi değil. Bu işin vebali var bak. Vurdun kuşun hakkı var.
Tamam.
Bir de Türk bayrağı. Türk bayrağı asınca her iş meşhur oluyor sanki. Söyle abi. Yok. Getirsin. Tamam.
Tamam sen de yaptın diyorsun. Şimdi hak şey oluyor.
Olsun abi. Bu ağaç başka türlü kurtulmaz. Yazık günah ya. Öbür dünyada vebali var bunun. İki cihanda vebali var.
Siz o zaman
Ben yeter ya.
Bunu aldık, şoförle alalım. Biraz geri gelelim.
Sermayenin polisi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Girme girme. Seyit. Seyit gel abi.
Grubun direnişi ve polisin barikatı bir yerde delindi ve milletvekili Sırrı Süreyya Önder toprak alanın üzerine çıktı ve şu anda iş makinesinin çalışmasına izin vermiyor. Bir daha. Barikatın delinmesiyle birlikte milletvekili Sırrı Süreyya Önder şu anda iş makinesi üstünde ve toprağın üzerinde duruyor.
Not alıyorum. İstersen not al.
Çalışmalarında ilerlemesine izin vermiyor.
Abi beni bir dinle.
Oldu mu?
Şimdi bu barikata tam Sırrı Süreyya birlik oldu. Sırrı Süreyya Önder geldi. Barikatı deldi.
Bak kaset
Tankerin şeyin dozerin
Buradaki bir ağacın bir dalı.
Dokunulmazlığını böyle kullanan olmadı şimdi.
Ben bilmem.
Dur girme.
Kestirtmeyeceğiz.
Girme.
Polis burada özel şirketin polisi gibi, personeli gibi davranamaz. Kaz atılacak bir şey varsa işte bu kepçedir. Bu halk değil. Bunların burada bağı bostanı yok. Onu çekin. Onu çekin bak. Hiçbir vekil bu ağacın bir dalından daha kıymetli değil.
Gel şuraya.